Zombi seven arkadaşlar, üç nokta dokuz güncellemesiyle birlikte Metro Royale Zombi haritasına yeni eklenen özellikler var. Burada dev bir boss bulunuyor, Doktor X ve birçok daha özellik. Gelin bunları hep birlikte bir inceleyelim. Haritamızı açtık, gördüğünüz gibi birçok bize konum belirtiyor. Burada kırmızı alana gideceğiz, yani radyasyon alanına. Burada Doktor X var. Kuluçka bölgeleri var. Burada diğer bosslar var. Ekibimi gördüğünüz gibi ekibimi hazırladım ve hızlı bir şekilde şimdi Doktor X'in yanına, yani radyasyon bölgesine gidiyoruz. Merhaba Doktor X. Metro Royale Zombi moduna eklenen yeni boss'umuz Doktor X. Şimdi hızlı bir şekilde bunu bir keseceğiz. Arkadaşlarımla birlikte başladık. Oo, baya baya malzeme var. Evet, bunlar enerji parçacığı, bunlar önemli malzemeler çünkü bunları aldığımızda sol alt tarafta gördüğünüz gibi takım gelişim ilerlemesi var. Bunu fulllediğinizde kullanıyorsunuz ve bu zombilere karşı alınan hasar yüzde daha otuz azalıyor. Şu an Doktor X'in canını bayağı yarı yaptık. Tabi o da bizim canımızı yarı yaptı. Canını yarıya getirdik bayağı. Artık sonunu bir getirelim ve Doktor X gördüğünüz gibi gitti. Enerji küresi bulunuyor. Burada iki tane. Şuraya baktığımızda sandığın içerisinden bize ne veriyor? Şema, şema, şema. Şu malzemeleri aldık. Doktor X'i ekibimle birlikte hızlı bir şekilde burada kestik.